Özlem, neredesin sen? Telefonlarını da açmıyorsun. Alican nerede?
Alican annemin evinde.
Neden? Gitmek istemiyordu oraya, korkuyordu hani.
Hmm. Evet korkuyordu Ali. Burada kalırsa senin onu kötü adamlardan koruyacağını sanıyordu çünkü. <laughs> Ama meğerse bu sırada oğlumun kahraman sandığı Ali amcası en kötü adama, abisi Süleyman'ın katiline kol kanat germekle meşgulmüş.
Bak Özlem, o konu öyle değil.
Dur. Dur daha bitmedi. Bu kahraman Ali amcanın oğulları o kadar umurunda değilmiş ki katilinin kızına aşık olmakta hiçbir sakınca görmemiş. Ha bir de bu yetmemiş. Bu, bu yetmemiş. Onunla evlenmiş. Onu korumak için söylemedin değil mi? O kızı hayatında tutabilmek için gözümün içine baka baka sorma dedin.
Anlatacaktım Özlem. Alican'ın iyileşmesini bekliyordum.
Sakın, sakın bana oğlunu düşünen baba rollerini oynamaya kalkma. Senin bir oğlun daha vardı. Ve sen onun hatırasına en büyük ihanet ettin. Sana söylemiştim. Benden bir şey gizlersen sana ne yapacağımı söylemiştim. Yarın Alican'a iyilik verdikten sonra hayatından çıkacaksın. Bir daha onu görmeyeceksin.
Hayır Özlem, hayır. Bunu yapamazsın. Oğlumu benden bir kere daha ayıramazsın.
Bunu ben yapmadım. Bunu sen yaptın. Tam sırası söyle işte hadi. Ben söyle.
Baba,
Efendim canım?
meyve ister misin?
Yok canım, istemem şimdi.
Geveleme kızım hadi söyle.
Baba,
Efendim canım?
çay içer misin?
Sen önce ne söyleyeceksen söyle, sonra çayımızı içeriz. Akşamdan beri kıvranıp duruyorsun bir şey söylemek için. Söyle bakalım.
Şey...
Hı, ne?
Pilot kızımıza evlenme teklif etmiş İlhancığım. Ya.
Hadi be Duygu. Ver şu güzel haberi. İlhan Bey ne dedi acaba ya? Ulan söyleyemedim yoksa.
Sen ne cevap verdin? Ne dedin?
Evet dedim.
Demek evet dedin. Bana hiç sormadan, babana danışma gereği bile duymadan evet dedin.
Hayır hayır e, İlhancığım e, seviyor kız. Ne desin çocuğa Allah aşkına ya?
Ben kızımla konuşuyorum. Lütfen karışma. Nerede bu pilot şimdi?
Baba
Nerede?
aşağıda kapının önünde bekliyor.
Pilot!
Ee, iyi akşamlar İlhan Bey.
Sen kızımı istemişsin.
Ş- şey ben... E, evet. Tabii sizin için de bir mahsuru yoksa.
Var efendim. Mahsuru var.
Oğlum, böyle kız mı istenir? Sen ağaç kovuğundan büyüdün Allah aşkına. Edebinle, adabınla alırsın büyüklerini, gelirsin istersin kızı. Ancak söz verdiğin gibi silahı bıraktıysan ve mafyacılık oyunlarından vazgeçtiysen. O zaman uygun bir zamanda al büyüklerini gel, iste kızımı bakalım.
Allah be! Ee, çok pardon efendim, ben bir an böyle boş bulundum da. O zaman ben şey yapayım ben ben. Ne yapayım ben?
Bence git.
Gideyim ben. O zaman ben gideyim tabii, gideyim ben. Ee, şeyi, ben o zaman ne zaman geleceğim?
Dedim ya, uygun bir zamanda al büyüklerini gel.
Tabii tabii. Öyle yapayım zaten, olması gereken de o değil mi? Oldu, ben gideyim o zaman size. İyi akşamlar, saygılar, hürmetler. Öpeyim.
Tamam, tamam, sağ ol.
İyi akşamlar. Oldu be. Vallahi oldu, billahi oldu lan.